Yok işte uyandım güne 500 tane şınavla başlıyorum. Uyandığımda vücudum inanılmaz katı oluyor. Ama aslında o yüzden sabahları biraz esneme yapmak iyi oluyor. Ha gel gelelim, her gün yapıyor muyum? Şu an video için mi yapıyorum? Her gün yaptığım dönemler oldu ki esnedim. Ama uzun zamandır sabahları sadece vakum çalışıyorum. Karnımı biraz düzeltmek için. Esnekliği gün içinde her gün tekrar çalışmaya başladım. Bacaklarım kapanmıştı. Sabahları hareket etmek çok zor oluyor. Her pozisyondan böyle bir 10-20 saniye tutsanız tabii ki çok iş yapar. Ama yani bunu diyorum da sabahları kalkıp bunu yapacak kaç tane insan vardır? Yoga yapan arkadaşlar güzel yapıyor bu işi. Ama onun dışında body yapan adam falan sabah uyanacak, başta esneme mi yapacak? Yaparsanız iyi olur ama kim yapacak onu bilmiyorum. Bir de kimin buna vakti olacak. Gün içinde yapsanız da yeter ya. Haftada minimum 4 gün esneklik yapmanız lazım gelişmesi için. Esneklik de nankör bir şey yani. Sıfır bacak hayatımda kaç kere açtım. Ama bir araya vakit girince, bir şey olunca, unutunca çalışmayı gidiyor. Bu şeylerin rahatlatması gerekmiyor muydu diyeceğim, acı çekiyorum sadece. Güzel geliyor ama. <laughs> Şöyle hiç estetik olmayan bir açıya geçelim. Biraz şuna suyumuzu atalım. Burada biraz haşlansın. Sonra mate çayımız. Bu aralar içerken tek keyif aldığım çay. Eskiden bayağı bir çay içiyordum ben. Kovalıyordum, ediyordum. Her yurt dışına gittiğimde farklı çaylar buluyordum. Şu an Almanya'ya geleli hiç çay almadım farklı. Bir tane aldım, o da hoşuma gitmedi. Artık çayın keyfini çıkarmayı bilmiyorum galiba. Kafa rahat olmayınca insan bir şeylerin, basit şeylerin keyfini çıkartamıyor. 100 derece yakıyor muydu çayı? Şu an umurumda değil. Kabak çekirdeği atıyoruz. Bir parça bundan. Kuru kayısı. Muzu da bodozlama. Sanatsal bir çalışma. Türkiye'den getirdiğimiz bal.
150 grama yakın yulaf var. Sıcak su koyduk. Tarçın attık. Kabak çekirdeği, kuru, muz, bal. Şu havada bisikletle antrenmana gideceğimi düşününce bir üşeniyorum. Yalan yok. Daha da hızlandı kar. Evet, saati 12 ettik. Son bir yemek yiyeceğim. Kreatinimizi de alalım. Şunu yiyeceğim. Bir saat sonra falan spora gideceğiz. Her videoda farklı bir havayla başlıyoruz güne. Bacak videomuzun, serimizin 3. günü. Bu hafta atletizm drillerini, zıplama drillerini değiştireceğiz. Kompleks yapacağız. Patlayıcı, hızlı kalkışlarla 8-10 tekrar arası yapmaya çalışacağız squatları. Oh. Hop, ceza kesiyorlar galiba orada. Zıplamalarda çok dağıldım. Hiç yani istediğim gibi zıplayamadım. Bir de diz çekerek tekrar inip zıpladığımda o yani yerde fazla bekleyerek zıplıyorum. Düzgün zamanlamayı tutturamadım. Alışık olmadığım zıplama şekli. Güzel yani, eksiğimizi görüyoruz. Bu eksiğe göre yüklenip böyle çalışmak lazım. Ama bugün daha fazla zorlamayacağım bunu. Normalde tabii ki düzgün yapamadım diye koyuyor. Daha hani yapmak istiyorum ama antrenmanı tamamlayacağım. Şimdi squatlara geçeceğim. Bir sonraki antrenmanda artık daha iyi olur bu.
Salonda en sevdiğim ama kullanmadığım kısım. Fena olmayan yumuşak bir zemini var.
Antrenman bitti. Şimdi gerçek soğumayı bisiklette yapıyoruz. Elime de yine giymedim bir şey, elim donuyor. Şimdi beraber markete gidiyoruz. Yarın pazar, her yer kapalı. Evde et yok et. Belki bir tavuk, bir tane de biftek gibi bir şey alırız. Dana yavrusu eti var. Popo tarafından. Oradan kilosu 24. Bu parçada 7,5 euro. Buzağı. Buradan da var. Ama bu soslu falan, şimdi bunun fiyatı çok iyi bir örnek olmayabilir yani. Bu akşamlık bu parçayı aldım. Kilosu 20 euro da. İki tane şu balıktan alacağım, 2 euro. Çok faydalı bir şey diyemem ama böyle pratik olması gereken günlerde iyi gidiyor. 1 kilo hindi. Bundan alalım. Ben bugün 1 kilo but yemek istiyorum. Fırında but çekti canım ya, fena. Neyse, etlerimizi aldık, şimdi yumurta. 18'li yumurta. Fırınlık tatlı patates alalım. Alışveriş 30 euro tuttu. İki tane bir de şu görmediğiniz çikolatadan aldım. Şu an yemek için, çünkü bu yemekler olana kadar bayılmak istemiyorum. Olabilecek en kaba şekilde kesip çok basit bir baharat yapıp fırına atacağız. Normalde bunda çok önemli bir şey eksik. Sarımsak eksik. Evde sarımsak vardır diye marketten almadım ve evde yokmuş. Evet, sarımsaksız olması çok üzecek. Biliyorum boğaz önemli bir şey. Kimisi çok uğraşır yiyeceği yemeğe. Ama şu an gördüğünüz şey benim yalnız başıma max eforum. Hani biriyle yemek yiyecek olursun. Beraber yapmak daha zevklidir. O da yiyeceği için daha zevklidir ama yalnız başıma şu an bacak gününe özel anca bu kadar özeniyorum. Şimdi fırına attık yemeği ama bu yemek olana kadar olmaz. Olmaz yani, dayanamam. Şimdi seri bir yumurta. Bugün çok böyle diyetti şuydu buydu umursamadığım bir gün gibi. Oh, şu kadar bir tereyağı atacağız yumurtamıza. Evet, yumurta yapacağım. Yemek nasıl yemek yapılmaz onu izliyoruz. Evet. Barış Erdoğan'la nasıl yemek yapılmaz. Videonun kapak fotoğrafı bu mu olsa? <laughs> <laughs> Açlıktan ölmeme yumurtamıza. Şu anki yapacağım şeye tereyağı atmak zorundayım. Normalde su falan döküyorum. Normal kırıp yapacağım zaman. Biraz böyle yüzecek kadar olması lazım ki kurkuma atıyoruz. Kurkuma, kurkuma. Kırmızı yumurta yapacağım. Acımızı atalım. Yumurta. Tavsiye vereyim mi gerçekten? Nasıl yaptığımı falan anlatayım mı? Çok biliyormuş gibi. Katılaştıktan sonra bölgelere ayırıp takla attırdım. Böyle görünüyor. Güzel mi görünüyor? Galiba görünmüyor. Lanet olsun. İnsan tabii ki isterdi ki eskisi gibi böyle deli deli hareketler yapayım, onları paylaşayım. Ama şu anki dönem bunu gerektiriyor. İyileşme dönemi hala. Squat'ta işte 100-105 kilo alıyorum, barı koyuyorum. Omuz hala eşitlenemediği için garip geliyor. Bildiğim bir kemik eklem daha yukarıda duruyor. Bar tam oturmuyor yani. Hala vücudum eşit değil. O yüzden çok yüklenmeden böyle hafif hafif gitmek lazım. Video çekiyorum, bunu paylaşacağım. İnsanlar daha güzel şeyler, daha yüksek kilolar görsün falan diye de gaza gelmemeye çalışıyorum. O yüzden hatta gerekirse bugün mesela antrenmanı biraz daha kısa kestim. Bir hareket falan eksilttim. Setlerdeki tekrarlar 1-2 tekrar daha belki fazla olabilirdi ama bu bir toplanma süreci olduğu için olabildiğince kontrollü, sakin gitmekte fayda var. Eski formları yakalama çabaları da bu şekilde bir vlog olmuş oldu. 5-6 ay sonra bu videolara bakıp diyeceğiz ki aa, bu haldeymişiz, bunlarda zorlanıyormuşuz. Umarım 5-6 ay sonra daha sağlıklı olacağımı hayal ederek konuşuyoruz. İzleyen herkese teşekkürler. Veda ediyorum burada. Diğer bacak gününde görüşmek üzere. Şimdi fırından da yemek çıktığında belki eğer fail olmazsa, güzel görünürse bir onu da gösteririm. Videomuz bu kadar.